Sevgili dostlar, öyle bir meslek var ki meslektaşlar birbirine düşman. Doktorun başına bir iş geliyor, doktorlar sahip çıkıyor. Taksicinin başına bir iş geliyor ya da katlediliyor, bütün taksiciler eylem yapıyor. Ama bir gazetecinin başına iş geldiğinde önce meslektaşları vuruyor. Böyle bir meslek olmaz. Şu an itibariyle öyle bir pişmanım ki gazeteci olduğuma. 30 yılı geride bıraktım gazetecilik hayatımda. Şu yaşadığımız son 2-3 yıldır gazetecilik gerçekten ayaklar altına düştü demek istemiyorum ama maalesef o duruma düşürdüler. Kendini bilmezler, eline cep telefonunu alanlar, sırtına çantayı takanlar sokaklarda gazeteciyiz diye dolaşıyorlar. Bir özel haberleri var mı sorarsanız var. Ama nerede haber? Yok. İşte geldik gidiyor.